Görüyor musun? Al full bombastik.
Yok, bir şey. Kayıttasın.
Canlı yayın her zaman görebiliyoruz mu canlı yayın?
Şu anda he?
Canlı yayın her zaman görebiliyoruz öyle mi? Bir daha görebiliyoruz mu bir daha?
C C ha daha sonra Facebook'ta görebilirsin de.
Ha.
Canlı yayın açtığın zaman herkes görüyor o anda kim şey diyorsa.
Ha, ama sana bakabiliyor öyle.
Hı, tamam. Yo, şu anda bir videodasın, kayıttasın ya.
Öyle.
Şu anda Amazonların keser girmemiş ormanlarındayız. Bak. O yeşilliğin ismi ne beyefendi?
Ee, bahçemizden rokamız var.
Ha, ha roka mı? Ha.
Bahçemizden Roma salatası var.
O Roman salatası var abi.
Hı. Başka?
Ve maydanoz. D J maydanoz gibi.
Maydanoz. Hani ben maydanoz görmedim. Ha, içinde mi?
Ha, içinde az var.
Ha.
O yüzden e,
Ha. Özür dilerim. Gözümden kaçmış.
bir sarımsağı unutmuşuz. Sonra e, yeşil e, soğan e, şeyleri yok mu? Charlotte diyorlar Almancasını ama Türkçesini bilmiyorum onu. E, taze soğan diye geçiyor olabilir. O çöpümüzü de şöyle bir poşet yaptık. Poşetimizi atıyoruz. Sağa sola atmıyoruz pisliklerimizi.
Ondan sonra daha önce gelen e, süzmelerin şişelerini topladık. Onları bir poşete koyduk.
Evet, onları da ayarladık.
Var bazı insan silüetinde gezen yaratıklar var. Süzme orospu çocukları. Evet. On poşetle geliyorlar. Bir poşetle pisliklerini alıp gitmeye üşenen yavşaklar var.
Alıp gidemiyorlar. Düşüncesiz yani ya. Hani hiç mi çocuğu yok, hiç mi ailesi yok yani, değil mi?
Kırdığı odunlar da suya gidiyor ki arkadaşın tasarruflu olsun yani. Odun kolay kolay yanmasın ki uzun süre gitsin.
Odun çok.
İkisi de şuraya gitti ha.
Sıkıntı yok. Odun çok.
Vallahi birisini yakalayamadım.
Odun çok abi.
Yok burada değil ha. Bana bir şey yapamazsın bana. Oldu.
Okaliptüs ağacının büyüklüğüne bak.
Aynen Apokaliptos ağacı acayip.
Allah ya. Çok muhteşem bir ağaç onlar ya.
Aynen Vik yapıyorlar ondan. Vix mi Vik mi?
Bu, onu yapıyorlar, ondan sonra bu oluptus şekerler mekerler var ya, nefes açıcı il, ilaç sanayi, sanayinde kullanıyorlar.
Aynen onlar da aynen. Aynen.
Çok faydalı bir ağaçtır ha bu. Bir de değerli bir ağaçtır.
Hoş bir ağaç değil yani.
Kerestesi de güzeldir bunun.
Bak onu hiç işlemedim ama.
Baksana kaç metrelik kerestesi boydan boya. Odunlar da hep çıralı ha Çetin.
Güzel oldu.
Hı? Hep çıralı, baksana şuna bak. Onlar felaket yanar.
Bir şey buradasın biliyor musun? Ha?
Ha bunlar aslında ama şey yok.
Ne?
Ha bunlar ama.
Ha artık yok yukarı doğru.
Gel gel Fino, gel gel bıtık gel gel gel. Gel koş koş koş.
Bir şey yok değil mi?
Nasıl koyuyor sen eşşoğlu eşek var gel.
En önemli şeylerden biri tamam.
Gel mama istiyor musun gel gel mama istiyor musun?
Ben biliyorum zaten böyle olacağını.
Gel. Gel sana mama vereyim gel.
Ha köpeğe bak.
Nasıl bakıyor oturmuş eşşoğlu eşek bak. Nasıl sevindi.
Bir. Şöyle telefonu koyayım ya. Ne istersen gel onu şey yapalım.
Vallahi abi. Kafana göre, göre.
Vay be şu asalete bak, ateşte yakmaya vallahi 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 ateş yakmak bile bir sanat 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 ister. Her insanın karı değil arkadaş. Vallahi ya. Vallahi şu inceliğe bak arkadaş. Sanat sanat konuşturuyor vallahi, bak bak bak. Bak şu bak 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 ya. Bak neredeyse biberleri kaçırıyordu vallahi. Geldin mi sen Fino? Geldin mi sen Fino?
Korkma, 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 korkma. Korkma.
Tamam yani.
Gel, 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 korkma, korkma. Korkuttular mı seni? Korkma.
Şey yapabilirsem söyle.
<coughs>
Güzelmiş ha orası.
Bu bulanık yoksa var ya sonra
Bu, bur burasını ben bilmiyorum.
normalinde
Sen burayı nereden biliyorsun? Devamlı geliyor musun buraya?
bunun bir de bir üstü daha var. Orası tek kişilik ama. Bura niye ne olmuş bilmiyorum. Normalde ben e, berrak yani dibini görebiliyorum. Ben burada giriyordum da.
Ağustos'ta olsaydı bu suyun içine girerdik işte şimdi. Serinlemek için. Fransız tekniği deniyor arkadaş. Şimdi bunları
Vallahi deniyoruz ya.
boğazından sıktı içeceklerin suya salacak.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Senin nacağını da ilk defa görüyorum. O ne Fransız giyotini gibi la. Değişik bir nacakmış ha. Stil mitil vallahi şuna bak. Bruce Lee'nin bıçağında da ona da benziyor vallahi.
Unuttum sana diyordum, öyle unutmamışsın ha. Bu, bu ne lan ama aynı şey Alparslan'ın şey filmlerindeki gibi. Bizde böyle.
Nereden aldın o nacağı sen?
Bunu arkadaşım hediye etti bana.
Hı.
E, ona pazarda yardım ettiydim.
Bak.
Onun, onun böyle standı vardı, şey satıyor. Dayısı e, o
Bizim yüzümüze unutma da.
Silah dediğim böyle olur. Ya. Biz buna ömrümüzü verdik, ömrümüzü. Anladın mı? Bayağı da ağır meret ha.
Ha?
Bayağı da ağır diyorum.
Ama bizim üzerimize tutma da. Ben emniyetini koydum ya yine de böyle olmaz. Şeytan kovdu diyorlar, ne diyorlar?
Aynen aynen. Ula Aytaç seni nasıl nasıl fırlattı bu la? Bu korktum vallahi. Arkadaşına nerede zeytin ağacının üzerine çıkacak Aytaç ya.
Çekmek istemiyor mu daha? Bir daha denemek istemiyor mu?
Gel bir tane daha çek, çekeyim seni. Ya vallahi görmek istiyorum.
Ben pek abi öyle silah sevmiyorum ya.
Vallahi senin gibi iki yüz kiloluk adamı bana fırlatırsa var ya beni o uçurur la.
Yok ya, ben öyle geri geldim. <laughs> Abiyi bile fırlatmıyor ya.
Vallahi korkuttun beni Aytaç ya. Koyacağım yerine.
Hiç olmazsa bir şey yapmış olduk.
Nişancı görün, nişancı görün. Papa Yeni Gine'de az yam yam avalamadı bu arkadaş ha.
Nerelere ses gidiyor görüyor musun?
Ya ya ne biçim şey diyor.
Acayip yankı. Acayip yankı yapıyor. O taraftan yarıldığını duyuyorsun sen.
Arkadaşlar şimdi size iki tane me- meşhur insanı tanıtıyorum. Bu karşımızda gördüğümüz e, Bud Spencer kılıklı arkadaş. E, Türkiye'de eski S A T komandolarından. E, Bosna Hersek'te, Makedonya'da e, faaliyetlerde bulunmuş bir arkadaştır. Şimdi sizlere hünerlerini gösterecek. Bu e, Yul Brynner kılıklı arkadaşımız e, e, Fransa'da le lejyoner de S A T komandosuydu. Papua Yeni Gine'de, Fiji adalarında, ondan sonra Senegal'de çok operasyonlara katılmış bir arkadaşımızdır. Şimdi hünerlerini gösterecek. Özel tertibatları burada. Evet. Vay vay vay. Şu anda domuz öldüren mermileri yerleştiriyor. Bak domuz resmimiz de var. İnanmazsanız bakın bak. Boşuna konuşmuyoruz biz. Bizde yalan yoktur. Bak. Bak domuz resmi burada.
Bu nasıl ya lan?
Bu Bud Spencer'ın ikiz kardeşi bu da. Sen biliyor musun Bud Spencer'ı Tayyar?
He?
Bud Spencer.
Yok.
Eskiden çocukluğumuzda onun filmlerini çok sevdik. İri yarı bir İtalyan bir artist var diye sakallı böyle. Vurdulu kırdılı filmlerde oynardı ya lan. Hatta bazen bir sarışın çocukla film çevirirdi, e, Cowboy filmine.
Bu, e,
Şişman iri yarı bir adam Bud Spencer. Onun filmlerine çocukluğumda bayılırdım ya.
nasıl koyuyor ya bunu? Ters mi koyuyoruz yoksa?
Kaç tane alıyor şarjör?
Şarjör, öbür şarjörler de var da. Ha, tamam. Bu iki tane alıyor sadece. İki tane alıyor da bunu.
Şey mi, domuz kurşunu mu?
Domuz kurşunu bu da ben anlayamadım bunu. Ha, çekiyor mu? Çekmiyor.
Şu asalete bak, şu gözlüklere bak vallahi yani.
Bilmiyorum, bunu anlayamadım ben. Yok böyle değil ya.